Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere uğruna festivaller düzenlenen bir bitkinin çiçeği hakkında paylaşım hazırladım. Gördüğünüz bu çiçekler portakal ağacı çiçeği. Görsel güzelliği ve kokusu uğruna her yıl festivaller düzenlenir. Adına film festivalleri yapılır bu bitkinin. Hem meyvesi hem çiçeği hem kendisi görsel olarak çok güzeldir. Meyvesinin değeri zaten anlatmakla saymakla bitmez. Şimdi biz bu uğruna festival yapılan çiçeği nasıl kullanıyoruz, nasıl değerlendiriyoruz onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bitkiler gereğinden fazla çiçek açar. Bu da böcekleri, arıları kendine çekmek için bir adaptasyon, bir uyumdur. Ve fazlasını döker. Taşıyabileceği kadar çiçek bırakır ve onları meyveye dönüştürür. Biz de o dökülenleri toplarız. Her yılın Nisan ayında, her yıl Nisan ayında çocukken bunu daha çok yapıyorduk. Çünkü çocukken her yer bahçeydi. Evler bahçelerin köşelerine serpilmiş vaziyetteydi. Şimdi öyle değil. Şimdi büyük bahçelerin hemen hemen tamamı müteahhitler tarafından sitelere dönüştürüldü. Ve maalesef portakal ağacı şehrimizde sayı olarak çok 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 azaldı. Biz de evimizi müteahhite vermeyip müstakil olarak kendimiz planladığımız için birkaç kök portakal ağacımız var. Ve bu zevki yaşamaya, yaşatmaya çalışıyoruz. Şimdi bu çiçekler nasıl toplanır onu izleyelim. Ardından bu çiçeklerle neler yapıyoruz ona geçelim. Portakal ağaçlarımızın olduğu bölgeye geldik. Görüyorsunuz. Portakal ağaçlarının altı sanki kar yağmış gibi bembeyaz. Hemen şöyle yaklaştırmak istiyorum yere. Bakın şöyle çiçeklerin fazlaları dökülür. Bu fazlalar şu şekilde alınır ve toplarız. Kesinlikle ağacın üstündekileri toplamayız. Çünkü ağaç kendisi seyretme yapıyor. Bir de biz çiçek toplamak için ağaçtan çiçek koparırsak meyve verimimiz azalır. Bu sebeple sadece kendiliğinden yere dökülenleri topluyoruz. Ve bu işlem biraz haliyle uzun sürüyor. Biraz zahmetli bir iş. Çocukluğumuzun bahar aylarının en büyük zevklerinden birisiydi bu. Özellikle annemize, özellikle öğretmenlerimize bunlardan süs eşyalar yapıp götürürdük. Daha çok kızlar yapardı ama. Biz de erkekler onlardan az kalmamaya çalışırdık. Evet, görüyorsunuz. Dün gece yağmur yağdı. Yağmurla beraber Daha çok dökülme olmuş. Evet, görüyorsunuz. Çiçeklere zarar vermeden toplamaya çalışıyorum. Evet, bu kadar çiçek bizim için yeterli arkadaşlar. Şimdi bu çiçekten neler yapıyoruz onu anlatmaya çalışacağım. Önce bir iğneye ip geçiriyoruz. İğne ipliği hazırlıyoruz. Ve ipin ucuna halkalı bir düğüm atıyoruz. Çünkü en son bitireceğimiz zaman bu halkadan bu iğneyi geçirip daha kolay düğüm yapabiliriz. Şimdi önce çiçeklerimizi şu şekilde bir süzek ya da bir elek üzerine biriktiriyoruz. Tek tek uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde biriktireceğiz. Ve bu artık kullanılmıyor. Şu şekilde tutuyoruz ve biriktiriyoruz. Evet. Şimdi tamamını süzek üzerine geçirmeye çalışacağım. Şimdi tam iğne çiçeğin ortasına gelecek şekilde batırıyoruz. Şu şekilde tek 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 dizeceğiz.
Adana'da festivallere katılan kişilere bunlardan metrelerce dağıtılır ve kolye şeklinde gün boyu boynunda taşır festival katılımcıları. Biz de çocukken öğretmenlerimize yapardık. Tabii kızlar çok güzel yapardı, metrelerce yapardı. Biz sadece bir bileklik yapabilirdik. Ben de şimdi bir bileklik yapmaya çalışacağım. Şu şekilde seri seri çalışabilirsiniz. Süzgeç ya da elek kullanmamızın sebebi bu. Şu şekilde biriktiği zaman arkadaşlar elimizle iteceğiz arkaya doğru. Ve hızlı bir hareketle düğüme kadar indireceğiz. Evet. Şu şekilde bir iğne boyu dizmiş olduk. Ve işleme devam ediyoruz.
Portakal çiçeği dizme işimiz bitti. Az önce de söylemiştim. Adına, kokusuna festivaller yapılan güzel bir çiçektir. Şimdi bu güzel bilekliği ve kolyeyi kızımın boynuna ve bileğine takacağım. Paylaşımı sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Şimdi portakal çiçeğinden kolye ve bileklik yapıyoruz. Gülsene baba.